Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Bu kanalda yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Al, sat, tut tavsiyesi kesinlikle değildir. Bunlar sadece benim kendi kişisel görüşlerimdir. İyi niyetle bunları söylüyoruz vatanımız, milletimiz için. Şimdi değerli izleyenlerim, bir iki gün video çekemedim açıkçası yoğunluktan kaynaklı. O yüzden kusura bakmayın. Ben de sizleri özledim. Ne oldu? Pazartesi günü yukarıdan açtı, gapli açtı, sonra satış oldu. Bugün de borsamız şu an bitmek üzere, kapanmak üzere. Açıkçası 24 Nisan 2024 günlerden çarşamba. Şimdi bugün dün tatil olmasından sonra bugün kararsız bir mum burada belirdi. Yani düşsek mi, çıksak mı ve burada baktığımızda bankalar, Vakıfbank, Halk Bankası ve TSKB gibi bankalar bir haberle, yanılmıyorsam bir haber doğrultusunda onlar şu an endeksi açıkçası biraz daha puan aldırdı. Sonrasında Pegasus. Pegasus'ta bakın bizim gene BIST'teki en beğendiğimiz şirket. Bakın Gündoğdu Borsa hiç yapılmayanı yapıyor. Türkiye'de hiç yapılmayanı yapıyor. Küçük sermaye şirketleri alım yerinde söylüyor. Ve başarı ve kazanç oranı çok çok fazla diğerlerine göre. BIST 100'e göre çok çok fazla ama BIST 100'deki bir numaralı şirketimiz şu an Pegasus. Bunu söylüyoruz. Zaten traderlar için de söylüyoruz. Ya hocam işte sen söylüyorsun ama sen yapıyor musun? Ben de mesela Pegasus'u falan bir iki gündür yapamıyorum ama tabii ki kazananlar kazanıyor. Onlar da bizi zaten anıyordur. Sıkıntı yok. Bugün kararsızlık gözüküyor. Tabii ki şu seviyeler geçilecek ama yarın bence büyük ihtimal tabii ki 9800 dirençleri kırılacak ama yarın 14'te faiz kararı var. Faizlerin sabit tutulacağı şu an için öngörülüyor. İnşallah sabit tutulur ve piyasamız kaldığı yerden yukarı devam eder. İnşallah bir faiz artırımı daha açıkçası gelmez. Pegasus demiştik. Pegasus bakın şuralardan zaten söyledik. Buralardan söyledik. Şuralardan düştükten sonra söyledik. Bakın buralara çok hızlı şekilde gitme ihtimali var dedik. Baktığımızda tepeye şu an zirve noktasına gelmiş. Buradan biraz satış yiyebilir. Zaten Bollinger Band'ında çok üstüne değdi. Zaten şuralardan aldıysan şuralardan artık duruma göre vedalaşmayı da bilmelisin. Şimdi takibimizdeki hisselerden biz bu arada VIP grubumuz da var. Burada güzel bir stratejiyle de ilerliyoruz açıkçası.
Aylık çok cüzi bir ücretle bizle beraber olabilirsiniz. Sanica hissesini söylemiştim açıkçası. Şuralardan söylemiştim. Borsacı dede benden sonra söylemiş. Biz Sanica hissesini şuradan girdik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 günde %40 alıp şu bölgeden çıktık. Açıkçası bunu nereden girdik, nereden çıktık? Bugün ne oldu? Şuradan açtı, daha gidiyordu gibi şey yaptı. Sonra milletin eline burada verdiler. Sanica tabandı en son. Tabandan sonra biraz alım gelmiş. Yani yarın gidebilir mi? Gidebilir. Ama biz %40 oranla açıkçası bu hisseden ayrıldık. Tabii ki bütün paramızı buna gömmüyoruz. Tabii ki bir portföy yapıyoruz. Yani paramızın bir kısmıyla %40'ı kazandık, çıktık. Ama açıkçası bundan ziyade bir iki gündür portföyümüzde tavan yakalayamıyoruz. Genelde portföyümüzde 1, 2 veya birkaç tane tavan oluyor her gün hemen hemen. Ama bu bir iki gündür ne olduysa oldu. Tavan yakalayamıyoruz. Bu da benim enerjimi çok çok düşürdü. Bakın gözlerimden de yorgunluk belli oluyordur. Ama tabii ki burası borsa. Bugün kaçırırız. Yarın bir başladığı zaman portföyün yarısı bile tavan olabiliyor. Bakın Sanica'yı neden sattık? Bakın Sanica'yı şurada sattığım, şurada ana bir direnç bölgesi var. Zaten çok kısa da bakın. Burada tecrübe konuşuyor. Çok kısa da %40 falan yaptıysa artık buradan satarsın. Direnç bak kıramadı. Bugün bunun altında kapattı. Buradaki mum da açıkçası çok iç açıcı bir mum değil. Neden? Bir yutan mum var. Buradan aşağı fiyatlar açıkçası aşağı çakılma ihtimali tabii ki var. Burası borsa tabii ki bilmiyoruz ama biz gene güzel yerden açıkçası çıkabildik. Bugün Burce tavan olmuş. Burce bizim stratejimize uyan Burva ile beraber şirket. Burce bir önceki gün tavan olmuş. Bugün tavan olmuş. Bakın. Ama iyi bir işler alıyor. İyi bir kaplar atıyor Burce. Bayağı çalışkan bir şirket. Sonra baktığımızda YGYO tavan oldu. O şirket de güzel bilanço açıkladı. AKMGY gene bizim stratejimize uyan AKMGY şirketi. Bunları birçok yerden zaten söylemiştim. Şimdi düşenler Ak Enerji. Şimdi Ak Enerji'ye gelelim. Ak Enerji'yi zaten ilk keşfedenlerden bir tanesi bizim kanalımız. Bu arada kanalımıza abone olursanız çok çok seviniriz. Çünkü Türkiye'de bu alanda bence tekiz. Şimdi Ak Enerji şuralarda artık buradan trendle beraber para kazanmak istiyorsan 5 günlüğün altında iki kapanış yapması açıkçası yeterli. Bugüne tabandaydı. Bakın şuralarda bir yutan mumu da bak. Buralarda tam bir yutan mum gözükmüyor aslında. Tabii ki burada bir yutan mum gözüküyor ama sonrasında bakın 5 günlükten tepki alıyor, üstüne atıyor. Burada hemen alacaksın. Şuralarda hemen alacaksın. Sonra baktığın zaman şurada artık tehlike sinyali artık çalmaya başlamış. Zaten şirket 5'ten gitmiş 25'e %500 falan yapmış yani yeter. Buralarda artık aşağı kadar düşer. Ama bu şirkete bakın nereden tepki gelir? 17-31'lerden tepki gelme olasılığı gene çok çok fazla açıkçası.
Bir Ak Enerji bulacak mıyız? Bir Ak Enerji aslında VIP grubumuzda ben sözüm var. Bir Ak Enerji aslında bulduk ama giremiyoruz şirkete. İzin vermiyorlar ama yine bir yerden gireceğiz. Yine güzel kazanımlar elde edeceğiz. Tabii ki bugün enerjim düşük. Çünkü biraz hayal kırıklığıyla geçiyor günlerim. Bir iki gündür öyle. Şimdi BIST yatırımı yaparken tabii ki oradaki hisselere yatırım yaparken tabii ki tavan mavan göremiyorsun. Nerede yani kim kaybetmişse sen bulasın. Burada biz şimdi tavan görmeyince artık üzülüyoruz. İnsanoğlu böyle, ben kendimden bahsedeyim, nankör. Şimdi ilk başladığımız zaman tabii ki bu tarafa geçtiğimiz zaman küçük sermayelere sürekli tavan tavan, oh çok güzeldi. Sonra bir süre sonra alışıyorsun. Bu sefer de portföyünde tavan olmayınca çok üzülüyorsun. Böyle acayip bir döngüde borsada yaşıyorsun. Şimdi takibimizde olan şirketlerden Hatsan dedik. Bakın Hatsan şirketi ne demiştim? Hatsan şirketi tamam. Bayağı düştü. Benim tahminimden fazla düştü ama şirket bir tane haber atarsa çok şey değişebilir demiştim. Şirket çok ciddi bir gemi anlaşması yaptı. Bugün de şuradan açtı. Tavan herhalde %5 falan açtı. Sonra tavana gitti şirket. Buradan da muhtemelen hızlı şekilde 92'lere gitme potansiyeli şirketin var. Çünkü çok ciddi bir iş aldı. Düşünsene Türkiye'de, düşünsenize Türkiye'de tek gemi şirketi Hatsan gemi. O yüzden tek olan her zaman kıymetlidir. Tabii ki biraz düştü. Düzeltmesini yaptı. Sonra hareketler yukarı çok büyük oranda gidecektir. Tarkim. Bakın burada da şuradan bahsedeyim. Tarkim'e bilmiyorum ne oldu. Tavan oldu da. Şimdi şirket zarar açıklamasına rağmen bakalım tavan mı bu arada? Şirket zarar açıklamasına rağmen tavan bozmuş. Tavan da bu şirket. Bakın küçük sermayeli olduğu için tavana gene gidebiliyor. Şimdi zarar açıkladı. Bir süzden bir şirkete yatırım yaptın. Zarar açıkladıktan sonra çok çok büyük oranda tavan yani yapma olasılığı çok çok az. O yüzden yine küçük sermayeden çok fazla bence korkmamak lazım. Düşen trend kırılmak üzere Tarkim'de de denemiş. Yani bu birkaç günde kırılıp gene hareketler yukarı çok büyük oranda gideceğiz. Zarar açıklamasına rağmen. Şimdi Galatasaray demiştik. Galatasaray Fener'in de puan kaybetmesiyle büyük ihtimal şampiyon olacak. <clears throat> Ama tabii ki beklenti de artık fiyatlandı. Buradan artık bakın bu mum çok tehlikeli. Artık fiyatların aşağı dönme potansiyeli çok çok fazla. Çok çok dikkatli olmak lazım. Biz şuradan söylemiştik çok gidecek diye. Büyük ihtimal gidecek diye. Şuradan böyle gitti. Bakın buradan aslında bir tutunmuş gibi gözüküyor ama 5 günlüğün hareketin altında yarın da kapanma olasılığı olursa çok çok dikkat etmek lazım. Artık zaten çok kısa da gittiyse karını alabilirsin. Sonra Saatlik grafiklerde gene bakıp yoluna devam edebilirsin. Ama Galatasaray dediğim gibi çok kısa da çok gitti. Gene bizi izleyenler kazandı. Gene Galatasaray Sanica ile beraber P-Kent'e de söylemiştim. P-Kent de burada düşen trendi kırdı. Onayını aldı. Bakın 1, 2, 3, 4 gündür P-Kent artıyor. Biraz fazla baskılanıyor ama şirket başladığı zaman buradan 800'lere bakın eski tarihi zirvesi var buradan. 800'leri zorlama ihtimali bu şirketin var. Bakın tarihi zirvesi burada. 800'ler, evet 800-900 civarlarında şu bölgede yapma ihtimali açıkçası burada da gözüküyor. BIST'teki en beğendiğim şirketlerin başında geliyor. Şimdi Arase demiştik. Arase'yi bölgede toplayan, dediğimiz bölgede toplayan kişiler çok çok büyük oranda sabır gösterdiğinden sonra para kazanacak demiştik. Bakın Arase şuralardan, evet şuralardan toplayanlar sonra bakın neler olmuş. 63'ten 71'e gitmiş. Bence gene güzel kazanmış takipçilerimiz. Tabii ki kazanılmayan durumlar da var. CVK Maden. Şimdi CVK Maden yine benim bebek şirketim. Çok beğendiğim bir şirket. Ama şuradaki düşen trendi burada zorlamasına rağmen pazartesi günü kıramadı. Biraz buralarda cebelleşiyor ama kırdıktan sonra çok sert hareketler şirkette ben bekliyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi alım yerinde bence küçük sermayeli yine alım yerindeki şirketlerden bahsedeceğim. 3 tane şirket bahsedeceğim. Bir tanesi Yaprak hissesi. Yaprak hissesini bakın uzun süredir bahsetmiyorum. MACD kesmek üzere. Stokastik arası hepsi al veriyor. Düşen trendi de şuradan trend çektiğimizde yaprak hissesi şuradan düşen trend çektiğimizde de bakın trendi kırıyor. Bugün ben aslında bunu da şuralardan keşfettim. Buralardan işte nakitim olsaydı girmeyi deneyecektim açıkçası. Nakitim yoktu. Bu şirkette bilanço muhtemelen iyi gelecek. Daha gelmedi ama gitme potansiyeli var. Şunun altına stop konulursa bakın burada 50 günlük hareket ortalama 380'e stop konup şirkete yukarılara hareketler denenebilir veya 20 günlük hareketli ortalamanın altına, yani 402'lerin altına stop konup yukarı hareketlere oynanabilir. 479 TL'de ilk direnci, pardon en zirve noktası. Oralarda da şirkette vedalaşılabilir. İyi niyetle burada herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Herhangi bir bu şirketlerde bir çıkarımız yok. Şimdi Arase'deki dediğim olay, buradaki toplanma olayı bakın çıkmış düşmüş artık düşemiyor. Borsada bayağı şeyler düşemiyor. Az tepki veriyor sonra iniyor. Bugün gene 20 günlüğün üstünde tepki verdi. Bu şirket Yarın veya önümüzdeki günlerde çok hızlı şekilde yukarılara gidebilir. Küçük sermayeli, çok çok küçük sermayeli bizim stratejimize uyan bir şirket, ICES şirketi. Yine bakabilirsiniz. O da Arase'deki hareketi yapabilir. Mesela şurada bir stratejidir. Diyelim Arase'de bekledin, parayı kazandın %30-40 neyse. Yani tamam, artık Arase ile vedalaşılabilir. Bu ICES alınabilir tabii ki, denenebilir. Aşağılara gene stop koyun. 20 günlüğün altına ICES'te stop koyun. Bakın 20 günlük hareketli ortalama. Şimdi burada Patek çok ciddi bir şirket tabii ki. Burada bakın düşen trendi kırıyor. Alım yerinde gene görüyorum. Düşen trendi pazartesi günü kırıyor. Bugün buradan onay alıyor. Yarın da bugünün altı bakın 108'in altında stop koyacak şekilde şirket denenebilir. Buradan çok büyük oranda şirket yukarı gitme potansiyeli var. Gene güzel alım yerinde. Patek teknoloji şirketi geleceğe de çok çok açık. Gene bizim takibimizde olan bir şirket. Bir ara Agrot demiştik. Agrot'ta da Agrot mesela bugün inanılmaz bir kap haberi attı. Çok ciddi teknolojik işte araç şarjlarıyla alakalı bir kap attı. Hatta %2,5 falan artı açtı. Ona rağmen açıkçası şirket burada buna rağmen şirket baskılandı. Ama gene bu şirketin ben önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Çok değişik işler, çok değişik işlerin peşinde. Gene çok vizyoner bir şirket. Yani biraz bezdirebilir kısada ama bakın düşen trendi burada şuradan açtı. Gene satış yedi. Az bir aşağıdan tepki geldi. Şuradan düşen trend çektiğimizde aslında kırmış, onaylamış gibi gözüküyor ama inşallah tabii ki buradan da fiyatlar yukarı gider. Binho'ya da bakalım en son. Binho gene benim çok beğendiğim şirket. Halka arzında gene güzel paralar kazanmıştık. Onu da zaten söylemiştik. Bakın Binho ne oldu? 4-5 gün biraz satış yedi ama bugün biraz kararsız. Yavaş yavaş herhalde buralardan tepki alıp gene yola devam edecek gibi gözüküyor. Umarız faydalı oluyoruzdur. Instagram'dan da buradan bize VIP grubu için buradan bize yazarsanız çok seviniriz. Çok aylık çok cüzi bir ücretle bizle beraber stratejilerimizi öğrenebilirsiniz. Çok değişik tavanlarda yakalıyoruz. Değişik hisseler de yakalıyoruz güzel yerlerde. Tabii ki her zaman ister insan özellikle istiyor. Her gün tavan yakalayayım ama tabii ki her zaman olmuyor. Ama bizde genellikle bu işler oluyor. Umarız faydalı oluyoruzdur. Herkese hayırlı akşamlar. Tekrar görüşmek üzere.